Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün de sizlere başarılı oyuncumuz Elçin Sangu'dan en güzel görüntüleri, yepyeni paylaşımları sunacağım. Herkes tarafından beğenilip istenilen oyuncumuzun muhteşem görüntülerini sizlere sunuyorum. Kiralık Aşk dizisinden sonra Çöp Adam dizisinin başrolüne çekilen Elçin Sangu'nu buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.